Merhaba Rengin Anaokulu'nun minik öğrencileri. Bugün sizi bir arkadaşımla tanıştıracağım. Arkadaşım hazırsanız geliyor. Tada! Arkadaşımla tanışmak ister misiniz? Evet, şimdi sözü ona bırakıyorum. Merhabalar, benim adım NamNam. Ben bir çorap kuklayım. Sizin de evde eski tek kalmış çoraplarınız varsa benim gibi arkadaşlar yapabilirsiniz. Hazırsanız birlikte başlayalım. Şimdiden yeni gelecek arkadaşları merak ediyorum. Hoşçakalın. Malzemelerimizi sayıyoruz. Karton, çorap, yünip, oynar göz ve yapıştırıcı. Sıvı peligonunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ben de sıcak silikon olduğu için sıcak silikon kullanıyorum. İlk başta çorabımızın içini dışına çıkardık ve hazırlamış olduğum kartonu topuk kısmıyla burun kısmının arasına yapıştıracağız. Yapıştırma işlemini yaptıktan sonra, yapıştırdıktan sonra kartonumuzu kırıyoruz ve ters çeviriyoruz. Ters geçirdikten sonra elimizi böyle geçirdiğimizde çorap kuklamızın hazır olduğunu görüyoruz. Şimdi oynar gözlerini ve saçımızı takacağız. Oynar gözlerimizi yapıştırırken istersek böyle gözlerimiz yukarıda baksın, daha böyle öne doğru çıksın istiyorsak altına elyaftan veya da pamuktan bir top yapıp gözü ona yapıştırdıktan sonra çorabımıza yapıştırabiliriz. Ama ve lakin biz öyle yapmayacağız. Elimizdeki malzemelerden dolayı oynar gözümüze yapıştırıcı sürüp çorabın yukarısına, topuğun altta kaldığı kısım değil, üst kısmına yapıştıracağız. Evet, oynar gözlerimizi de yapıştırdık. Şimdi de pomponumuzu yapıştıracağız. Pomponumuz saçlarımız olduğu için istediği bir yere yapıştırabilirsiniz. İsterseniz içine kırmızı kartondan bir dil ve fasulyelerden diş yapabilirsiniz. Ben iki dişli tercih ettim. Tercih size kalmış. Çorap kuklamız hazır. Merhaba.